Hayal kurarken ne kadar özgürsün fark ettin mi? Peki hayatı yaşarken neden özgür değilsin? Özgürlüğünü kısıtlayan ne? Baba, anne, eş, sevgili, çocuk, el alem, para. Beden tıpkı bir kayıt cihazı gibi. Bir kısmı doldurulup verilmiş, diğer kısmını da sen dolduruyorsun. Yani nesiller boyu aktarılan kayıtlara sen görüp duydukça neyi kabul edip inandıysan yenilerine ekleyerek devam ediyorsun. Sen inandıkça karşına inandıklarının zıttı olan durumlar gelmeye başlıyor. Hayat seni öyle köşeye sıkıştırıyor ki güvendiğim dağlara karlar yağdı diyerek canın acıyor. Ne yapacağını, kime güveneceğini bilemiyor, güçsüz kalıyorsun. Bunu belli etmemek için kimi zaman dışarıya olduğundan farklı görünmeye çalışıyorsun. Güçsüzlük, değersizlik, acımasızlık, pişmanlık gibi duygular yaşıyorsun. Belki birilerini suçluyorsun ya da kendini, hatta kaderini. Dibe batıyorsun. Sanki bataklığa düşmüş gibi çırpınıyorsun. Artık bu durumdan çıkma şansım yok diyerek pes ettiğinde bunalıma giriyor ve kurban rolü oynamaya başlıyorsun. Fakat pes etmek yerine Ya Rabbim yardım et, benim gücüm yetmiyor, sana sığınıyorum diyerek teslim olduğunda ise olanları fark etmeye başlıyorsun. Bedende kayıtlı olan inandıklarının aslında tam tersinin de mümkün olabileceğini fark edip o an ne doğru ne yanlış olmadığını idrak ediyorsun. Körü körüne bağlandığın inançların, kayıtların silinmeye başlıyor. Put edindiklerin yıkılıyor. Bu farkındalık giderek arttıkça kayıtlar azal-, azalıyor ve bir yandan hafiflerken diğer yandan inançların yıkılmasından ötürü anlamsızlık ortaya çıkmaya başlıyor. Tüm hayatın boyunca körü körüne inanıp yaşadığın ve sürdürdüğün hayatın gözlerinin önünde yok oluyor, eriyor. Kendini yalnız hissetmeye başlıyorsun. Ne eskiden görüştüğün kişilerle muhabbet etmek istiyorsun, ne işe gitmek istiyorsun, ne de başka bir şey. Sadece bu duruma anlam bulmak istiyorsun. Seni anlayacak birilerini arıyorsun ya da bir kitap. Anlaşılmak, anlaşılamamak canını sıkıyor. Anlatmaya çalışmak yoruyor ve bu konuda da çabayı bırakmaya başlıyorsun belirli bir süreden sonra. Kendinle baş başa kaldın. Yine Rabbine sığınıyorsun. Ya Rabbim bana yardım et, ben ne yapacağım diye. Karşına bir kitap, video ya da bir kişi çıkıyor. Sonra bu yaşadıklarının gayet normal olduğunu ve uyanışa geçtiğini söylüyor. Bu sefer sen başlıyorsun uyanış kelimesini araştırmaya. Daha önce hiç duymadığın, belki de duyup fark etmediğin ya da o zamanlar saçma bulduğun şeyler.
Sana senin yaşadıklarını anlatmaya başlıyor. Hiç durmadan okuyor ya da dinliyorsun. O kadar iyi geliyor ki için coşuyor. Hiç durmadan okumak, dinlemek istiyorsun. Fakat hala zorunda hissettiğin durumlar var. Hayat hala istediğin gibi değil. Neyi başaramıyorum, neyi yapamıyorum diyorsun. Sonra yeni tanıştığın, karşılaştığın insanların söylediklerinden yine değersizlik, suçluluk, haksızlık, kurban psikolojisine giriyorsun. Bir hedef belirliyorsun ama bir türlü ulaşamıyorum diyorsun. Duygulara girmemem gerekiyormuş diyorsun. Dışarıda susarken içinde alev alev yanıyorsun. Eğitimler alıyorsun, teknikler öğreniyorsun fakat bir türlü uyanış gerçekleşmiyor. Sonra ne kitap okumak ne de birilerini dinlemek içinden geliyor. Peşinden koşmayı bırakıp aynı suyun bulunduğu kanaldan akması gibi akışa bırakıyorsun kendini. Gönlünün istediği kişileri dinleyip istediğini yapıyorsun. Sonrasında bir bakıyorsun, huzur kendiliğinden gelmiş. Mucizelerin gerçekleştiğini görüyorsun. Hayata bambaşka bakıyorsun. Daha önce gördüğün farklılıkları hala görmene rağmen aynı şekilde algılamıyorsun. Her şey yeniden anlam buluyor. Hem farklı hem aynı, hem var hem yok. Özgürlüğünü kısıtlayan şeylerin aslında olmadığını, algıda olduğunu, onların varlığına inandığın için onları kayıt olarak tutup taşıdığını ve hepsinin sana yük olduğunu, o yükleri atmak için karşına bir sürü şey çıktığını fakat o an kör olduğundan görmediğini, buna rağmen o kayıtların iyi ki oluştuğuna ve iyi ki bıraktığına şükreder hale geliyorsun. Rabbine dua ederken kendine, özüne dua ettiğini, onun ortaya çıkması için bedendeki kayıtların yok olması, silinmesi, kısaca çıplak kalması gerektiğini ve bu nedenle kayıtlar ne kadar kalıcı iz bıraktı ise silinmesinin de bedende o kadar acı, değersizlik ve benzeri gibi iz oluşturduğunu fark ediyorsun. Aslında her an yaratımda olduğunu, her an hayal kurduğunu ve özgür olduğunu yaşıyorsun. Uyanış denen şeyin de aslında bu zanlardan, kayıtlardan kurtulmak, temizlenmek, arınmak olduğunu idrak ediyorsun. Hepsi algıda. Var dersen var, yok dersen yok. Tüm öğretiler, teknikler, eğitimler daha önce bu deneyimi yaşamış kişilerce oluşturulmuş ekipmanlar. Her can kendi algısına, e, algısında hikaye yazıp oynuyor. Sen kendi hikayeni yazarken ihtiyacın olduğundan diğer hikayelere misafir olduğunu, aslında hikaye yazarken özgür olmana rağmen diğer hikayelerin içinde de yer aldığından etkilenerek büyülenmiş bir şekilde hikayeye kaptırıp kendini kaybediyor ve kişilik zannına düşüyorsun. Yani cehenneme.
Neye inanırsan avatarının gözünden onu izlersin ve ona onu yaşatırsın. Her şeyi avatarın yaşıyor, duyguya giriyor. Sen sadece onun alemini o avatardan izliyorsun. Hani bilgisayar oyunlarında üç beş arkadaş aynı oyuna girip kendilerine aynı karakterle ayrı karakterler seçer ve her karakterin de özelliği başkadır. Arkadaşlar böyle oyun içinde karakterlerini kavga ettirirler ya da birlikte savaşırlar, e, ya da ekipmanlarını paylaşırlar. Biri diğerinden yardım ister ya da diğerini öldürmeye çalışır. İşte oyun seviyesi değişince yeni özellikler gelir, yeni karakterlerle karşılaşırsın. İşte bu dünya planı da öyle. Burası oyun sahası. Oyunda düşman da var, kardeş de. Oyun dışında ise oyunun içinde gördüklerinin hiçbiri yok. Üstelik oyun oynayanlar da bir. Uyanık ol. Her an aynı karakteri, bedeni, avatarı kullanıp hayal yani oyun kurup yarattığını fark et. Seni seviyorum.